Bunların hepsi sizin için bir fırsat. Şimdi gelelim en önemlisine, daha doğrusu en kolayına. En kolay yurt dışına nasıl çıkılır? Şu an onu anlatmış olacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan Çelik. Bugünkü videonun konusu yurt dışına nasıl çıkılır? Yurt dışından iş nasıl bulunur? En kolay maddeyi en sona sakladım. Bu yüzden 2x hızında izleyebilirsiniz. Ama diğer maddeleri de kaçırmamak için videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben şu an askerde olmuş olacağım. Evet, videolarımın birkaç tanesini stoklayacağım. Yaklaşık haftada bir ya da 10 günde bir video paylaşacak şekilde organize edeceğim. Ne kadar yetiştirebileceğimi bilmiyorum çünkü yurt dışı kanallarım da var. Onları da organize etmem gerekiyor ki bu kanal yeni, diğerleri eski. O yüzden önceliğim onlar olmuş olacaklar. Birinci maddeyle başlayalım. İlk olarak arkadaşlar başka bir bölüme başvuruda bulunmamanızı tavsiye ederim. Diyelim ki 100 tane iş başvurusunda bulundunuz. Bunun hepsi sizin bölümünüz dışında, 5 tanesi sizin bölümünüzle alakalı. Örneğin arkadaşlar ben diyelim ki profesyonel bir şekilde garsonluk işiyle alakalı çalışmaktayım. Ama yurt dışına gidebilmek için aşçılık da yaparım, yazılımcılık da yaparım, yeri de süpürürüm, köpek de gezdiririm gibi düşünürseniz başarılı olma ihtimaliniz daha az olmuş olacaktır. Örneğin 100 tane iş başvurusundan 10 tanesini garsonluk üzerine yaptınız, 90 tanesini bilmediğiniz alanlara ya da ne olursa olsun ben çıkayım mantığında başvuruda bulundunuz. Siz hem emek hem zaman kaybında bulunmuş olursunuz. Daha sonra bir de psikolojik olarak başvurduğum hiçbir yer beni işe almıyor gibi triplere girersiniz. Buna gerek yok. Kendi alanınız neyse o yönde ilerlemeniz en faydalı ilerleme süreci olacaktır. Diyelim ki başvurulara başladınız. 100 tane iş başvurusuna bulundunuz ve 20 tanesi size artık randevuda bulundu ve görüşmelere başlayacaksınız. Biraz rahat ilerlemenizi tavsiye ederim. Ben Kuveyt'e gitme nedenlerimden ya da seçilme nedenlerimden bir tanesi WhatsApp fotoğrafım çok beğenilmişti karşı taraftan. Biraz daha dinamik, biraz daha eğlenceliydi. Üniversitenin maskeli balosunda Joker şeklinde bir yüz maskesi yapmıştım. O duruyordu o sırada. Düşünmemiştim hani WhatsApp'tan arayacaklarını o zaman diliminde. Ki yurt dışından birçok şekilde sizinle iletişim kurabilirler. WhatsApp aklımın ucundan gelmemişti ona bakacakları. Hoşuna gitmiş yönetimin yani, o yüzden seçildim. Ancak bu sizin için başka bir kriter olabilir. Konuşurken biraz daha rahat olmanız gerekiyor. Zaten 3-4 aşamalı olacak bu görüşmelerin hepsi. İlk başta sizin kim olduğunuzla, nasıl bir karakter olduğunuzla alakalı bir ön görüşme olmuş olacak. İngilizcenizi test etmiş olacaklar ama über bir İngilizce de istediklerinden dolayı değil. Sadece kendinizi ifade edebiliyor musunuz? Eliniz yüzünüz düzgün görünüyor mu? Bakımlı mısınız gibi ufak tefek şeyler ilk görüşme için önemli şeyler ya da heyecandan kas kası mı kesildiniz, bunları kontrol edecekler. O yüzden biraz daha rahat olun. Dünyanın sonu değil. Onlar almasa daha 19 tane daha başvurunuz var. Zaten ilk 3 tanesinde gerilirsiniz. Daha sonra rahatlamaya başlarsınız. Bu aynı şey YouTube'a video çekmekle de alakalı olarak düşünebilirsiniz. Çekin abi videonuzu. Mesela Work and Travel'la Amerika'ya gidecek birçok arkadaşım oldu. Zamanında biz de açtık kameranın karşısına, kendimize baktık. İş başvurusu sırasında bize neler sorarlar? Niye buraya geliyorsunuz? İngilizcesini yazdık Word'e. Word'den okuya okuya kendimize baktık. Daha sonra bir baktık onları ezberlemişiz. Potansiyel soruları ezberleyin. Daha rahat karşılarsınız karşınızdakilerin sorularını. Bu süreçte en dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de ne istediğinizi bilmekle alakalı. Ben yurt dışına gideyim de nasıl olursa olsun. Örneğin ben Türkiye'de 3 asgari ücret kazanıyorum. 2 asgari ücrete bile yurt dışına giderim gibi saçmalıklarda bulunmayın. Örneğin kendi ülkenizde bir evde mi yaşıyorsunuz, kirada mı yaşıyorsunuz, odada mı kalıyorsunuz yoksa evin tamamı sizin mi? Arkadaşlarınızla mı paylaşıyorsunuz, ailenizle mi kalıyorsunuz yoksa evli misiniz? Çünkü yurt dışına gittiğiniz zaman size bir tane odaya 3-4 kişiyi sıkıştırdıkları zaman pişman olmayın. Ya da size halihazırda Türkiye'de 2000 dolar kazanıyorsunuz. Oraya bir gidiyorsunuz 1500 dolara. Gitmeseydin zaten orada daha sigortan yatmayacak falan, bir sürü dezavantajı var. O yüzden gitmeden önce ne olursa olsun ben gideyim de orada kalanını çözerim yapmayın. Bir sene boyunca minimum kontratlarla gidiyorsunuz oraya. Daha sonra pişman oldunuz. Keşke yan taraftaki dükkana gitseydim. Yandaki şirket daha farklı fiyatlara personel alıyormuş gibi sorularınız bir sene boyunca kendinizi kemirirsiniz. Hayatınızdan bir sene çalmanızı tavsiye etmem. Ki Kuveyt'te mesela 3 sene aynı yerde çalışmadan başka bir yere transfer gerçekleştiremiyordunuz. Türkiye'ye tekrardan dönecektiniz, tekrar iş bulup tekrar gidecektiniz gibi şeyler yaşanacaktı. O yüzden gideceğiniz ülkeye de buna dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim nerelerden başvuracağınıza. Ne iş yaptığınızı öncelikle farkına varın. Örneğin bir yazılımcıysanız gidip de Facebook sitelerinden, Facebook sayfalarından iş bulmanız o kadar da kolay ve gerçekçi olmayacaktır. Ancak bir marangozsunuzdur, bir el emeğiniz vardır, elektrikçisinizdir, aşçısınızdır, garsonsunuzdur. O zaman Facebook'a yazın abi. Örneğin Kuveyt'e nasıl gidilir, Dubai'ye nasıl gidilir, Kuveyt'te yaşayan Türkler diye bir Facebook sayfası var zaten. Dubai için aynı keza. Oralara gidin, elektrikçiyle alakalı ben bir elektrikçiyim, şu kadar zamandır profesyonel bu işi yürütmekteyim diye bir yazın. Oradan bir haftanızı orada bir harcayın. Daha sonra LinkedIn. LinkedIn en büyük platformlardan bir tanesi, uluslararası. Oraya CV'nizi bir yükleyin. İnsanlar sizi görebilsin. Ancak sadece Türkçe yüklemeyin, İngilizce de yükleyin ki karşı taraf bunu görebilsin. Bunun yanı sıra mesleğinize dair firmaları takip edin. Örneğin eğer turizm sektörüyle alakalıysanız nereye gitmek istiyorsunuz? Dubai'ye mi? Dubai'deki otellerin tamamını bir takip edin. Oranın CEO'ları zaten önünüze düşecek. Oranın insan kaynakları önünüze düşecek. Örneğin orada bir Sheraton oteline tıkladıktan sonra pat pat orada çalışan insanlar karşınıza çıkacak. Bunların tamamını takip edin. İlk fırsatta iş başvurusu, iş ilanı açtıkları zaman bunları göreceksiniz. Ama sadece en büyük yerlere başvurmayın. Daha küçük yerlere de başvurun ki potansiyel olarak oraya gitme ihtimaliniz ya da oradan size geri dönüş olma ihtimali artmış bulunsun. Daha sonra biraz daha niş bir kitleye hitap edebilmek için örneğin otellere değil de bu sefer restoranlara mı geçiş yaptınız? Orada hangi restoranlar var? Yaz abi TripAdvisor'a, Google'a. İlk 100 tane restoranı çıkartsın. Onların hepsinin mail adresleri var. CV'nizi oluşturun. Merhabalar, ben Türkiye'den şu vatandaşım. 8 senedir bu işi yapmaktayım. İngilizcem şu seviyededir. Güncel olarak burada çalışmaktayım. Çağırdığınız zaman 3 ay içerisinde işe başlayabilirim. 1 ay içinde işe başlayabilirim. Hemen işe başlayabilirim gibi kendinizi tanıtan bir özgeçmiş. Diyelim ki aşçısınız. Yapmış olduğunuz demolarla alakalı yemek videoları. Garsonsunuzdur. Birkaç tane şarap açarsınız. Barmensinizdir. Yaptığınız kokteyllerden birkaç tane videodur. Bunların hepsini bir yükleyin. Sonra oralara mail atın. Bakalım kaç tanesi geri dönüş yapacak. Kaç tanesiyle etkileşim kuracaksınız. Bunların hepsi sizin için bir fırsat. Şimdi de gelelim en kolay şekilde yurt dışına nasıl çıkılır? Ben Kuveyt'e nasıl çıktım? Bunu anlatayım. Ben Demaris'te Manos restoranında çalışırken 6-7 tane garsonduk orada zaten. Yanımdaki section'da çalışan kişi LinkedIn'den bir tane iş bulmuştu Kuveyt'te. Ben İstanbul'a gelmeyi planlıyordum. O Kuveyt'ten iş başvurusunun olumlu olunca onlar demiş ki Demaris zaten hali hazırda Türkiye'nin en iyi restoranlarının olduğu bir otel olduğu için arkadaşın var mı demiş. O da direkt olarak beni önermiş. Çok kolay bir şekilde geçiş dönemim oldu. İstanbul'dan vazgeçip Kuveyt'e gittim. Çünkü İstanbul'da benim konaklayacağım yeri falan her şeyi sıfırdan almam gerekiyordu. Onun yerine Kuveyt'e gittim. Hata mı yaptım, iyi mi yaptım bunun tamamını es geçelim. Ama amaç eğer yurt dışına çıkmaksa en rahat şey network'ünüzdür arkadaşlar. Arkadaşlarınızın tamamının LinkedIn profillerini takip edin. Instagram'dan takip edin. Bunların beğenilerini unutmayın. Bir güzel bir şey yaşadıysa tebrikte bulunun. Pozisyon aldıysa tebrik edin. Bunların tamamı etkileşim yaratmış olacak. Arkadaşınızın arkadaşı da artık sizi görmüş olacak. Diyelim ki çalıştığınız yerde bazılarıyla da aranız iyi değil. Aranız iyi değil değil, nötrsünüz. Yani çok fazla merhaba merhaba. Kiminle ne olacağı ileride hiç belli olmuyor. Gidip bir restoranda oturursunuz, bir fotoğraf paylaşırsınız. Başka bir arkadaşınız size ücretsiz bir tatlı gönderir, çay kahve gönderebilir. Ya da bir iş başvurusu için size mesaj da atabilir.
Çalıştığın yerde memnun musun? Hala orada devam ediyor musun? Bak ben buraya müdür olarak gittim. Sen yanıma supervisor olarak gelir misin? Asistan müdür olarak gelir misin? Gibi tekliflerde de bulunabilirler. O yüzden bir başka arkadaşınızın mutluluğuyla mutluluk duyun ve onlarla sürekli etkileşimde bulunun. Sosyal medya bunun için çok iyi bir örnektir. Bu videoda yurt dışına nasıl çıkabilirsiniz, orada nasıl iş bulabilirsiniz, network'ün öneminden bahsetmiş bulunmaktayız. Bu tarzda daha kendinize yatırım tavsiyesi olacak, kendinize fayda sağlayacağınıza inandığınız videoları görmeye devam etmek istiyorsanız takipte kalın. Abone olursanız çok sevinirim. Askerde olduğum için hiçbir yoruma cevap veremeyeceğim ama geldiğim zaman hepsini okuyup cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Ben Hakan Çelik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.